Şehit cenazelerinde atılan siyasi sloganlara tepki çığ gibi büyüyor. Ülkesi için canını feda eden insanlar üzerinden siyasi rant elde etme çabalarını başta şehit aileleri olmak üzere toplumun bütün kesimleri en hafif ifadeyle saygısızlık olarak değerlendirdi. Vatandaşlar şehitler hepimizin derken acıları paylaşmak yerine böylesine çirkin tavırlar takınılmasının ülkeyi bölmek anlamına geleceğini vurguladı.
Bu ülke için canını seve seve feda eden şehitlerimiz son yolculuklarında dua bekliyor. Bir avuç marjinal grup saygı sınırlarını aşarak şehit kanı üzerinden siyasi rant elde etme peşine düşüyor. Üstelik seçilen mekan dinimizce en kutsal yer kabul edilen camiler.
Şehitlerin belli bir oranda sessiz sedasız güzel bir şekilde defnedilmesi gerekiyor. Ama tam tersi adamların cenazeye saygısı yok. Bırak bir de insanların millete saygısı yok yani.
En başta şehit cenazesine saygılı olunması gerekiyor. Oradaki aileye, oradaki o acıyı yaşayan, o acıyı çok yoğun bir şekilde yaşayan insanlara çok ciddi bir saygıda bulunmak gerekiyor bence. Bu tarz şeylere hiç gerek olmadığını düşünüyorum.
Şehide şehit gibi saygıyla ne gerekirse dinimizce, insanca onu öyle karşılamak gerekir.
Cenaze namazında saf tutmayan bir grup, al bayrağı sarılı şehidin başında ağlayan ailesinin acısını paylaşmak yerine siyasi sloganlar atarak devlet büyüklerine hakaret yolunu seçiyor. Türkiye'nin birlik ve beraberliğini hedef alan bu çirkin oyuna Şehit Aileleri Dernekleri sert ifadelerle tepki gösterdi.
Arkadaş ne istiyorsunuz siz ya? Peki bundan bir ay evvel, 2 ay evvel, 5 ay evvel, 6 ay evvel ki gelen cenazelerde niye yoktu bunlar? Çünkü niye? Seçim yaklaştı. Seçim dolayısıyla birileri bir şeyler yapıyorlar. Bu da bizi üzüyor. Ya orada adamın yüreği yanmış arkadaş ya. Yüreği yanmış, canı gitmiş. En azından o vatan için şehit diye geldiğin o kişiye saygılı olsun.
İzmir Şehit Aileleri Derneği'nden gelen bu açıklamayı Niğde, Sivas ve Erzurum Şehit Aileleri Dernekleri'nden gelen açıklamalar takip etti. Şehit cenazelerinin siyasi hınçalma yeri olmadığına vurgu yapan şehit ailelerine toplumun her kesiminden destek yağıyor.
Yani gerçekten cenaze şehit veriyormuş gibi davranmamız lazım. Siyaset katılır mı? Siyaset konuşulur mu orada? Siyasete ne ilgisi var onun?
Yani o herkesin şeyi, herkesin cenazesi. O biraz cami avlusunda orası daha değişik bir yer.
Kesinlikle kışkırtmaca, sadece buraları kullanarak halkı kışkırtmak istiyorlar. Konu farklı yere çekmeye çalışıyorlar.
Yani siyasileştirilmemesi gerekiyor yani bu işlerin. Çünkü şehit herkesin şehitleri, bizim hepimizin.
Türk halkı cenaze törenlerinde propaganda yapanların büyük bir yanlış içinde olduğuna inanıyor.
Ülkemizde siyasetin çıkarda ve çukurda olduğunu söylüyorum ben, bu kadar. Başka ne söylememi beklersiniz?
Burası slogan atılacak yer değil, cenaze yeri. Ben saçma buluyorum aslında.
Sloganlarla da bağırarak hiçbir şeyin çözüleceğini düşünmüyorum.
Peki cami avlusunda yapılan bu protestoları doğru buluyor musunuz? Yani
Ya cami ibadet yeridir. Ona da karşıyım yani. Kesinlikle.
Meclis Başkanı Bülent Arınç'ın Manisa'da şehit Yarbay Melih Gülova'nın cenazesinde marjinal bir grup tarafından protesto edilmesine ise Manisa halkı büyük tepki gösterdi.
Cenazeler bizim milletimizin birleşmesine vesile olması lazım. Ama ne hikmetse, ne idi belirsiz birkaç 3-5 kişi burada milletimin huzurunu bozuyor ya. Bu tür şeyler yanlış. Çok üzücü şeyler. Böyle şeyler istemiyoruz biz. İnşallah milletimiz gereken cevabı bunları versin.
Ya koskoca millet meclis başkanı bu. Yuhalanmaması lazım yani.
Vatandaşlar tören boyunca attıkları siyasi sloganlarla ortamı geren grubu daha önce Manisa'da hiç görmediklerini söylediler.
Manisalı değiller, provokatörlük için geldiler. Yani İzmir'den, diğer çevrelerden gelmişler. Otobüsler vardı, arabalar vardı, bunları gördük.